Muâviye bin Heydetü'l-Kuşeyri. Muâviye bin Heydetü'l-Kuşeyri radıyallahu anh, Amir bin Sasaların bir oymağı olan Beni Kuşeyr'dir. Bunların Adnan'a kadar ataları şöyle sıralanır. Beni Kuşeyr bin Kâb bin Rebiya bin Amir bin Sasa bin Muaviye bin Bekr bin Hevazin bin Mahsun bin İkrime bin Hasafa bin Kaysı Aylan bin Mudar bin Nizar bin Maat bin Adnan. Kusayr bin Kâb'ın Rebiya, Muaviye, Selemetül Hayr, Selemetül Şer, Aver, Kurt, Mürre adlarında 7 tane oğlu vardı. Beni Kuşayrler'de Beni Cadeler gibi Yemame toprağındaki Felc'de otururlardı. Resulullah'a Arap kabilelerinden heyetler gelmeye başladığı sıralarda Huneyn gazasından sonra ve veda hacından önce Beni Kuşeyrler'den de kabileleri adına bazı kişiler geldiler. Gelenlerden birisi Sevr bin Urve bin Abdullah bin Seleme bin Kuşeyr'di. Kendisinin künyesi de Ebul Ukeyr'di. Gelenlerin ikincisi Hayde bin Muaviye bin Hayde bin Kuşeyr. Üçüncüsü ise Kurre bin Hübeyre bin Amir bin Selemetül Hayr bin Kuşeyr'di. Kurre bin Hübeyre Müslüman olunca, "Ya Resulallah, Allah'a hamdolsun ki Müslüman olduk. Halbuki biz bize ne yarar ne de zarar veremeyen putlara boşuna tapıp duruyormuşuz. Yüce Allah seni peygamber gönderdiği zaman onlara dua ettik. Duamızı kabul edemediler. Onlardan bir şeyler istedik, bize bir şey veremediler. Sana geldik, Allah senin sayende bizi doğru yola çıkardı," dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, akılla rızıklandırılan, nasiplendirilen kişi umduğuna ermiştir. Akıl sahibi olmak ne güzel, ne iyi şey buyurdu. Kurre bin Hübeyre, "Ya Resulallah, bana iki parça elbise giydirsen" dedi. Resulullah ona bürt diye anılan elbiseyi giydirdi. Kendisine, "Beni Kuşeyrlerin zekat tahsil memurlarına tayin" buyurdu. Resulullah Sevre de Müslüman olunca yurtlarından arazi verdi. Resulullah'ın ona verdiği Humam ve Sud diye anılan yerler olup bunlar yurtlarının Akik mevkiinde bulunuyordu. Humam'ın Yemame yakınında Kuşeyrlere ait yerde bir su olduğu da söylenir. Resulullah Sevre verdiği yerler hakkında bir ferman yazısı da yazdırdı. Muâviye bin Hayde anlatıyor.
Ey Allah'ın Resulü, komşumun üzerimdeki hakları nedir diye sordum. Resulullah şu cevabı verdi. Hastalanırsa ziyaretine gidersin. Vefat ederse cenazesini kıldırırsın. Senden borç isterse borç verirsin. Darda kalırsa yardım edersin. Bir nimete kavuşursa tebrik edersin. Başına bir felaket gelirse teselli edersin. Evinin damını onunkinden yüksek yapma ki onun rüzgarını kesmeyesin. Ya ne pişirdiğini bilmesin ya da pişirdiğinden ona da ver. Muâviye bin Heydetü'l-Kuşeyri'den Resulullah'a getirilmiştim. Huzuruna çıkarıldığımda Resulullah, sizi güç duruma düşüren kıtlık senelerinde bize yardım etmesini ve sizin kalplerinize düşürdüğü korkudan bizi uzak kılmasını ben Allah'tan istemiştim dedi. Ben ellerimle işaret ederek, fakat ben kıtlık beni güç duruma düşürdüğü ve kalbime de korku düşürüldüğü müddetçe sana uymaya ve sana inanmamaya şöyle şöyle yemin etmiştim. Şimdi ise huzuruna gelmeye mecbur oldum, dedim. Muâviye bin Heydetü'l-Kuşeyri anlatıyor. Allah'ın Resulü'nün yanına gittim. Ona, Ya Resulallah, yanınıza yemin ederek geldim. Ellerini birbirine kenetledi. Seninle beraber olmayacağım ve dinine de girmeyeceğim. Anlamadığım bir şeyi senden öğrenmek istiyorum. Allah için sana soruyorum. Rabbimizin seni bize gönderiş sebebi nedir diye sordum. İslam dinidir buyurdu. Peki İslam dini nedir dedim. Allah rızası için Müslüman oldum ve ondan başka her şeyden uzaklaştım demen, namazı dosdoğru kılman ve zekatı tam olarak vermendir. Her Müslüman diğer bir Müslümanla kardeştirler. Birbirlerine yardımcıdırlar. Allah müşriklerden ayrılıp Müslüman olduktan sonra şirk koşan bir kimsenin amelini tekrar İslam'a girmedikçe kabul etmeyecektir. Ben sizi cehennemden kurtaramam. Bakınız Rabbim beni çağırır ve bana sorar. Kullarıma tebliğ ettin mi buyurur. Ben de tebliğ ettim Rabbim derim. Şunu unutmayın. Beni dinleyeniniz dinlemeyenlere söylediklerimi anlatsın. Şunu da unutmayınız, siz ağızlarınız bağlı olarak çağrılacaksınız. Yaptıklarınızdan ilk haber verecek olan eliniz ve uyluklarınızdır, dedi. Ya Resulallah, bu mudur dininiz dedim. İşte dinim budur. Her nerede olursa olsun iyilik yaparsan o sana kafidir buyurdu.
Muâviye bin Heydetü'l-Kuşeyri, Behz bin Hakim'in dedesidir. Begavi der ki, Muâviye bin Heyde Basra'ya yerleşmiştir. İbn Kelbi ise şöyle dedi, babam bana Horasan'da onu idrak ettiğini ve orada öldü dedi. İbn Sa'd ise şöyle der, onun hem Resulullah'a gelmişliği hem de sohbeti vardır. Buhari şöyle der, Resulullah'tan 13 tane hadis işitip rivayet etti. Muâviye bin Haydetil Kuşeyri hakkında fazla malumatımız yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.